Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi abimle birlikte V S atıyoruz arkadaşlar. Merhaba abi.
Merhaba.
Arkadaşlar arkadaşlar bu onun başka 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 en eski, en eski hesabı arkadaşlar. Onu bağladı. Ee, benim hesabımda iki hesap Sprout var bir tane. Arkadaşlar.
Hadi hazır ver.
Tamam abi. Brock seçtim bu arada.
Tamam.
Rico muydu?
Ne?
Aa, bunu açmış. Bunu sen mi yaptın?
Evet.
Aa, çok güzelmiş. Eline sağlık. Aa lan.
<laughs> Çocuk kan, çocuğu dolandırdım.
Lan. O, bu sarı mı? Hayır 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 lan.
Trambolin var.
Nereden gireceğim?
Trambolinin var. Oradan atlasana.
Trambolinden mi gideceğim?
Evet, ortaya trampolinden geliyorsun.
Ee, bosslar nereden çıkacak?
<laughs> Bosslar kalacak.
<laughs> Kedi zekalı. <laughs>
Benim boss'um bir çıksın. Bak. <gasps> Niye açtın? Ama gelemez ki, burayı yırtamaz ki.
En kolayı böyle abi.
Hop.
İki saat uğraşacağına.
Fuck. <laughs>
<laughs>
Seni yeneceğim.
Hadi görüşürüz.
Niye gitmiyor? Gel lan çabuk buraya.
Aa.
Bak seni yenme challenge. Dur ben bunların <laughs> hepsini bir toplayayım. Tamam yeter o kadar.
Dur ben bende de kalsın. Bende de kalsın biraz.
Tamam tamam. Zaten gelemeyecek. Geldim.
Ya.
Ne?
Selamünaleyküm kardeşim. Git. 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 Git.
Hayır, parçalama onu.
Ama ben nasıl alacağım?
E al.
Alamayacağım. Çividen alamayacağım.
E al.
Alamıyor.
<laughs> Nasıl alamam?
Çivi yok.
<laughs>
Boss olunca olmuyor.
Aa doğru. Öldür.
Öldüreceğim.
Oğlum bu boss sabaha kadar kalacak.
Dur senden ulti kasacağım. Son bir vuruş kalmış. Tamam. Çekil oradan.
Sakın.
İki tane lan. Sakın. Hayır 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 hayır.
No fuck.
No fuck no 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 no.
İki tane.
Ya.
Sınırsız çıkartmaca.
Tamam. Bu turu sen yen. Karışmıyorum.
Tamam yani.
Hadi. Sana karışmıyorum hadi.
Geldim işte.
Tamam hadi. Ama ben bu sefer biriktireyim.
Tamam.
Hadi. Hadi aslan.
Seni yeneceğim.
Yine mi şöyle?
Ne?
Tik. Şöyle dedim, tik çıktı. Geliyorum. Ya oha! Anne ben alacaktım.
Tamam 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 tamam.
Dedim ne oluyor lan? Hayır hayır hayır. Hayır.
Tamam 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 tamam. Lan!
Gerizekalı mısın biliyor musun? Yanındaki kızın adını söyle.
Öldüreyim mi robot? Öldürüyorum robot.
Öldür. Me. Öldürme öldürme.
Atmayayım.
Öldürme.
Atmayayım.
Öldürme.
Öldüreyim.
Öldürme. Ya.
Öldürmedim daha lan.
Öldürecektin.
Öldüreceğim.
Bu mavi şey ne? Buraya mı ışınlanıyor?
Hayır, şuraya şunu.
Yok biz, benim oraya ışın.
Senin buraya.
Seninki oraya niye ışınlanmıyor?
Hop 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 hop.
Hayır hayır öldürme.
Demek sen bana he.
Evet sana.
Şimdi bittin. <laughs>
Geri zekalı mısın biliyor musun? E.
İki tane çıktı bile.
Gel gel senden ulti kasacağım. Kıracağım artık yeter.
Sen kimsin lan beni öldürüyorsun? Bak.
Fuck you fuck you fuck. Ben de öldüm.
<laughs> Senin robotlarını kıracağım. Ya dur bir şerefsiz.
Önünü kırayım.
Dur.
Benim önümü de kıracağım.
No. Fuck.
İki robot aynı anda dalacak. Hayır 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 hayır.
Git buradan.
Beraber yok. Kuşatma yok. Hayır abi öldürme lan öldürme lan. Dur senden ulti kasacağım.
İkisinin canı da aynı. Birisini öldürünce diğer ikisi de öldü.
Ya senden ulti kasacağım çabuk gel.
Neyse niye kazacağım?
Ya kıracağım.
Tamam kır.
Ya ben kaybettim git ya.
Hayır sen kazandın.
Kaybettim.
Nasıl sen kaybettin?
Senin robotunun canı
Benim robotuma niye hiç hasar vermedin? Geri zekalı.
veremedim ki, iki robot birden de alacaktı, izin vermedin.
Tamam.
Var zaten.
Anladın mı beni? Anladın mı beni?
Dur tamam hadi.
Hadi.
Şerefsizlik. Ya nasıl ya? Olamaz. Ben bunun planını kurmuştum.
Hadi gel, ne oldu? Gel. Gel ne oldu gel. Gel ne oldu gel gel gel.
Dur geliyorum, dur dur dur. Bekle sana vursaydım iyi olurdu.
Hadi abi. Vurdum. Vurdum vallahi vurdum.
Bir tane <laughs> vurdum. Ne? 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 Neden?
Bir şey söyleyeceğim.
Kim?
Gel buraya.
Tamam. Hop hop hop.
Hayır hayır öldürme lan öldürme.
Oo, hayırlı olsun.
Ee, bak. Gideceğim ben şimdi, tamam mı?
Hı.
Geleceğim. Ee, eğer yetişemezsem hazırladığım ilacı bak pembe teli. Ona hazır, tamam mı?
Tamam tamam.
Dersleriniz bitti mi?
Evet.
Dört dakika var.
Benimkine de.
Ablanınki bitti mi?
Benimkine de.
Ablanınki bitmedi mi?
Hayır son ders.
Oğlum beni güçlüymüş lan. Ama canı çok az ya. O sıkıntı yoksa.
Abi öldürme öldürme öldürme.
Abdurrahman Colette'e de aynısını yapmıştı.
Abi öldürme lütfen.
Onun da canı.
Git git. Lütfen öldürme. Öldürme. Öldürme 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 öldürme.
Bana bir tane daha vur.
Vurmayacağım vurmayacağım söz vurmayacağım söz vurmayacağım. İki tane var.
Sen kimsin?
Bir şey olursa Abdurrahman bak bir şey olursa babamdan beni ararsınız, tamam mı?
Hı. Hı.
Tamam. Sen bana vurdun he?
Üç tane robotumu.
Ben kazanacağım.
Hayır.
Evet.
Ya.
Hehe boy.
Lütfen.
Tamam kazan hadi.
Git ya.
Tamam hadi kazan hadi.
Dermişim.
Bak ne seçeceğim biliyor musun?
Meğer. Arkadaşlar ikide bir ölüyorum. Bu ne lan? Keşke diğer hesabıma geri dönseydim.
Colt seçtim. Colt hadi hazır.
Kol ezik mi? Güçlü lan.
Oha yine. Yine.
Evet.
Yeah boy. Dırıntın. Dırıntın.
He boy.
Vurdum. Vurdum.
Ben de hasar vereceğim.
Hayır, veremezsin ki.
Veririm.
Veremezsin ki.
Veririm. Fuck.
<laughs> Ben korudum, hayırdır. Nasıl ya?
Hayırdır. Fuck.
Fuck you, fuck you.
Aa, hasar verdim verdim hasar verdim. Vallahi verdim.
Ama ben çok verdim.
Ben daha çok vereceğim. Ben daha çok vereceğim. Aa, ben daha çokum, ben daha çokum, ben daha çokum. Bayağı bir hasar verdim lan. Tamam hadi sen kazan. Lan kime vurdun? Niye vurdun? Nasıl vurdun?
<laughs>
Tamam hadi sen kazan.
Alamıyorum ki, geri zekalı. Canım istiyor böyle. Kızmanızdan yürümek. Hayır, hayır.
Abla şuradan vursana çocuk, mal mısın?
Vuramıyorum ki. Bak. Gitmiyor.
Al sana yer.
Heh. Sağ ol.
<laughs> Salak.
Bir sağ bir sola, bir sağ bir sola.
Aynı.
Yavaş.
İkisi de aynı.
<laughs>
Bir sağ bir sola. Gel ulti kasayım senden. Kırayım şu duvarı da. Yok kırmayayım. Keşke ben... Aa, sen benden öndesin.
No. Önde değilim.
Vallahi öndesin.
Hayır, öldürme, öldürme, öldürme. Ben kazanacağım.
Pep pep pep.
Ya, vur kaç taktiğimi yapacağım.
Pep pep pep.
Dur bir, dur bir. Ver ulti kasacağım. Bir dur yerinde. Son bir vuruş.
Dur lan.
Son bir vuruş da ama.
Koy. Şimdi.
What? What?
What the fuck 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 what the fuck fuck fuck.
Abi Sprout versus.
Tamam.
Senin kostümün vardı Sprout'ta.
Evet.
Hmm. Hmm.
Sprout ve S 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 S.
Hazır ver hadi. Evet arkadaşlar. Ee, bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bu turda bitsin. Bu turda bitsin. İyice kapatacağız arkadaşlar. Tamam abi.
Kanka.
Kalp.
Kankan kaldı.
Kalp bıraktım. Umut yorum yazmış. Şey adı nedir? Kanki yazmış. Göstereyim mi? <coughs> Kalp attım bir, e, yorumuna. Oha! Buna bak.
Hı.
Havalı. Hava kapalı. Ama akıllı.
Arkadaşlar görüşürüz.
<laughs> Hava kapalı. Bu zaman <laughs> canı dersene gel.
Gönder.